Çevrendeki insanlar susacağı, konuşacağı ve duracağı yeri bilmiyorlarsa sen fazla adım atmışsındır onlara. Biraz geri çekil. Sen düştüğün zaman umudunu, kalktığın zaman kişiliğini kaybetme. Allah kalbi kötü olanı düşürmeyi de, kalbi temiz olanı yerden kaldırmasını da iyi bilir. Anlatmak istediğini değil de anlamak istediğini anlayanlar için söylenen her söz fazladır. Söz verirken acele etme, çünkü söz namustur. Hani üzüldüğünde bunu fark etmeyen vurdum duymaz insanlar değil de bunu hissedip kalbi sızlayan insanlar olsun hayatınızda. İnsan hep bilmediğinden değil ya, bazen de bildiğinden susar. Edep bilir susar, sabır bilir susar, saygı bilir susar, sevgi bilir susar. Bazen de anlayanı olmadığını bilir, susar. Bazen arkasına dönüp bakması gerekir insanın, nereden geldiğini unutmaması için. Yanlış yaptığımızda bizi uyarmazsanız sizde hayır yoktur. Uyardığınız halde sizi dinlemezsek bizde hayır yoktur. İstediği olmadığında karakter değiştirenden, aramadığın sürece aramayandan, işi düşmedikçe tanımayandan, işi bittiğinde yanında durmayandan kurtulun. İyi niyetini kaybetmene gerek yok. Değerini bilmeyen insanları kaybetsen yeter.